Sevgili arkadaşlarım, sözel mantıkla alakalı soru çözümlerimiz başlıyor. Seviyemiz azdan yukarı, yavaştan hızlıya, kolaylıktan zorluğa doğru olacak. Ve ilk böyle 2-3 video içerisinde arkadaşlarım sorusuz sadece böyle bu öncül ve tablo yapabileceğimiz sorularla alakalı işlemler yapacağız. Kolaydan başlayacağım. Kimse bir şey bilmiyormuş gibi anlatacağım. Tamam mı arkadaşlarım? Ne yapıyorsun? İbrahim Hoca Türkçe kanalına abone ol, yorum yap. Biraz da Instagram'a gel. Şimdi nereye geliyorsun? Sorulara geliyorsun. Haydi bismillah, gel bakalım Ninja Turtle'ım. Sevgili Ninja Turtle'larım, hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Soruyu ilk başta okuyoruz. Diyor ki bir cumartesi günü Ahmet, Behçet, Mehmet adlı erkeklerle, işte 3 erkeğimiz var burada. Ceyda, Demet, Emel ve Feyza adlı kadınlar. 4 tane de kadınımız var. Doğru mu? Doğru. Bunlar diyor sinema, opera ve geziye gitme seçeneklerinden birini tercih etmişlerdir. Süper. 3 tane seçeneğimiz var. Bu totalde 7 kişi bunları seçecekmiş. Şimdi diyor ki bu kişilerin tercihleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Ben ne dedim? Son cümleye odaklan eğer hiçbir şey yapamıyorsan. Son cümle bana ne diyor? Bu kişiler dediği kim? Bu 7 kişi. 3'ü erkek, 4'ü kadın olmak üzere. Tercihleriyle ilgili olarak bilgiler şunlardır. Sevgili arkadaşlarım, benim 7 kişim var. Ve 3 tane de tercihim var. Bunlar sinema, opera, gezi. Benim şunu yapmam daha mantıklı olur değil mi? Tercihleri yukarıya yazıp kimlerin tercih ettiğini belirtebilmek adına da insanları bu tercihlerin içine yazmak daha mantıklı gelir değil mi? Yani şöyle düşünebiliriz sevgili dostlarım. 7 katlı bir binadayız. 500 kişi burada işte oturmaktadır diyelim. Bu da fazla oldu ama <laughs> neyse. Ben bunları gösterebilmek için, yani kimin hangi katta olduğunu gösterebilmek için 500 kişiyi yazıp içine tek tek insanları mı yazmam doğrudur? Pardon, katları mı yazmam doğrudur? Yoksa 7 katı yazıp insanları içine bölüştürmem mi daha mantıklıdır? Galiba ikinci söylediğim daha mantıklıdır. Dolayısıyla benim burada şunu tercih etmem lazım. Sinemamı yazarım, operamı yazarım, gezimi yazarım. İçine de hangi arkadaşlar gelmişse onları yazarım değil mi? Daha pratik, daha güzel görünür değil mi sevgili arkadaşlarım? Öyle. O zaman başlayalım, öncülleri okuyalım. Diyor ki Emel sinemaya gitmiştir. Yaz abi, Emel'i sinemaya gönderelim. Oh, Emel'le işim bitti. Devam ediyorum. Behçet Ceyda ile aynı yere gitmiştir. Hiç vakit kaybetmeden yaz. Behçet Ceyda ile birlikte bir yere gidiyormuş. Demet ise onlardan farklı bir yere gidiyormuş. Yani Demet'i de bunlardan uzak tutmam gerekecek. Bilmiyoruz neredeler. Bu puzzle'ımızın birinci parçası.
Operaya yalnız iki tane kadın gitmiştir. Ne demek yalnız iki tane kadın? Bu arada bu yalnız, sadece bunlar gibi ifadelere lütfen odaklanalım. Sadece iki kadın operaya gittiğine göre diğer kadınlar operada olamayacak demektir bu. Ya da başka hiç kimse, hiçbir erkek, hiçbir Allah'ın kulu operada olmayacak. Şimdi Emel sinemaya gitmişti. Gitti bu. Behçet de Ceyda ile bir yere gideceği için o zaman Ceyda'nın da operada olmayacağını biliyorum. Kim kalıyor geriye? Feyza ile Demet kalıyor değil mi? O zaman otomatik olarak bu iki tane kadın Feyza ile Demet kesinlikle operada olacaklar mı? Olacaklar. Çünkü diyor ki bize yalnızca iki kadın gitmiştir. Başka hiç kimse gitmemiştir. Süper. Demet'le Feyza'yla da işim bitti benim. Süper. Son öncülü okuyorum. İkisi erkek, bir tane kadın olmak üzere 3 kişi. 3 kişi geziye gitmiştir. Süper. Aha benim geziye giden sayım 3 kişi oldu mu? 2 kişi de operada vardı. Kaç yaptı? 5 yaptı. Totalde kaç kişiydik? 7 kişiydik. 7'nin 5'i buradaysa sinemaya kaç kalıyor? 2 kalıyor. Müthiş matematik bilgimle bunu da yapmış oluyorum sevgili dostlarım. Şimdi o zaman noktalarımı belirginleştireyim. Emel artı bir kişi daha olacak. Operayla işim bitmiş olacak. Geziye de 3 kişi gelecek. Şimdi biraz evvel bana bir şey söylemişlerdi. Behçet ve Ceyda aynı yerde. Nereye gidebilirler? Şöyle bir baktığımız zaman sinemaya bir kişilik kontenjanım var, gidemem. Opera doldu. Kesinlikle ve kesinlikle geziye mi gidecekler? Behçet artı Demet'i yazdım mı buraya? Pardon, ne Demet'i? Ceyda. Ceyda'yı yazdım mı? Oh, bunlarla da işim bitti mi? Bitti. Demet bunlardan farklı bir yere gitmişim peki. Onu da sağlamasını yapıyorum. Evet, operaya gitmişti. Demet ablayla da işim bitti. Kim kaldı geriye? Şöyle bir bakıyorum. Behçet de çıktığına göre Ahmet ve Mehmet kaldı. O zaman Ahmet ve Mehmet'ten biri buradaki sinema boşluğuna, biri de gezideki boşluğa kalacak mı? Kalacak sevgili arkadaşlarım, değil mi? O zaman ben onları şöyle olasılık dahilindedir bunlar şeklinde yazabilir miyim? Yani diyelim ki Ahmet ya da Mehmet'ten biri sinemada, Ahmet ya da Mehmet'ten biri gezide şeklinde tablomuz oluşur sevgili arkadaşlarım. Bilmediğim bir yer vardır. O da Ahmet'le Mehmet'in sinemada mı gezide mi olduğuyla alakalıdır. Artık ÖSYM buradan soru üretebilir ya da herhangi bir kaynak, herhangi bir deneme. Der ki aşağıdakilerden hangisi sinemaya gitmemiş olabilir? Yazar, A şıkkı, Emel, Ahmet, Mehmet, bilmem ne bilmem ne. Cevabı tablona bakarak görürsün. Ya da yine üretilir soru.
Geziye gidenlerden biri Ahmet olduğu bilinirse aşağıdakilerin hangisi kesin doğrudur? Hemen Ahmet'i buraya çekersin. Mehmet de buraya kalır. Muhtemelen cevap da Mehmet'in sinemaya gittiğiyle alakalı bir şey olur sevgili arkadaşlarım. Yani sonuç olarak soru üstünden tabloyu yaptıktan sonra gerisi artık lay lay tay tay bölümü diyoruz sevgili arkadaşlarım. Allah'ım ne kadar güzel oldu ya, değil mi ya salak. O zaman sevgili arkadaşlarım diğer soruya da geçelim mi? Haydi geçelim bence, hızımızı alalım. Haydi gelsin. Ne diyor arkadaşlarım diğer soru? Bu sefer de diyor ki Ali, Berrin, Ceylin, Döne, Ela ve Faruk. Hemen vakit kaybetmeden 6 kişimizin olduğunu söyleyelim. Bahçeye diyor erik, kiraz, şeftali ağacı dikeceklermiş. Şimdi erik, şeftali, kiraz. 3 ağaç mı? 3 tane de ağacımız var değil mi? Bunların nereye diktiğini, ne yaptığını bize muhtemelen söyleyecekler. Bununla ilgili bilgiler şunlardır diyor. Şimdi diyor ki 3 kişi erik ağacı, 2 kişi kiraz ağacı, 1 kişi de şeftali ağacı dikecekler. Arkadaşlarım kimin hangi ağacı diktiğini söylüyor bize, soruyor değil mi? Biraz evvelki soruda yaptığımız gibi kişileri yazmaktansa, yani çünkü hep şunu diyorum ya, işte bu 5 öncüllü soru, işte ne bileyim 5 bilinmeyenli bir soru, 11, ya boş verin bunları. Sen anlayabildin mi mantığını nasıl oturtacağını, neyin sana daha kolay geleceğini, neyi gösterirsen daha rahat soruya koşacağını anladın değil mi? O zaman benim de burada yapmam gereken biraz evvelki soruda olduğu gibi erik, kiraz ve şeftali ağaçlarını yazdım mı? Oo, içine artık insanları yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. Ve bana sayısal olarak da ayırtmış. 3 kişi demiş, erik ağacı noktaları belirginleştiriyorum. 2 kişi kiraz ağacı. Oh, bir kişi de şeftali dikmiş mi dikmiş. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 6 kişiyi tamamlattı mı? Tamamlattı. İşim artık daha da kolay. Ceylin erik ağacı dikmiştir diyor. Ceylin'i yazdım mı? Ceylin'i gönderdim. Ali ve Berrin aynı tür ağacı dikmiştir. Şimdi arkadaşlarım Ali ile Berrin bir arada. Ne dikebilirler burada? Şeftali bir kişilik kontenjanımın olduğu bir yer. Ya erik diker ya kiraz değil mi? O zaman bunların ya erik ya da kiraz diktiğini söyleyebilir miyim? Ama bilmiyorum neredeler. Devam ediyorum. Döne ile Faruk farklı tür ağaç dikeceklerdir diyor. Güzel. Şimdi Döne ile de Faruk'u farklı bir yerlere göndereceğim. Elimde iki tane iş var. Bir, Ali ile Berrin'i bir yere koyacağım. Daha sonra başka bir yere koyacağım. Çünkü burada bir olasılık oluşmuş olacak. Nasıl? Şöyle bunu çekeyim ve biraz daha buraları uzatayım sevgili arkadaşlarım. Bakalım. Şimdi diyor ki bize Ali ile Berrin aynı yerdeymiş. Nereye koyabilirim? İlk başta Eri'ye koyayım. Ali ile Berrin burada. Doğru mu? Doğru. Döne ve Faruk başka yerlerdeymiş ama bilmiyorum. Döne ya da Faruk'tan biri burada. Döne ya da Faruk'tan biri burada. Bunlar değişkenlik gösterebiliyor. Kim kalıyor elimde arkadaşlarım buna göre? Ela kalıyor değil mi? Ela da otomatik olarak kiraza kalıyor mu? Kalıyor. Bu benim daha birinci olasılığım. Neden? A ve B'yi eriye koyduğum gibi yan tarafındaki kiraza da koyabiliyorum. İki kişilik kontenjanım var çünkü. Devam ediyorum. Şimdi diğer olasılığımı oluşturacağım. 3'tü, 2'ydi, 1'di. Kim sabitti burada? Ceylin sabitti değil mi? Hatta Ceylin'i siyah kalemle yazalım. Bu sefer Ali ve Berrin'i ne yapacağım? Kiraza sürükleyeceğim. A ve B burada olsun. Yine Döne ve Faruk'u farklı yere göndereceğim. Biri o zaman bu sefer erikte olur. Biri gene şeftalide olmuş olur. Kim kalıyor hepsini yazınca gene? Ela kalmış oluyor değil mi? Al sana, bu da benim ikinci olasılığım. Oluştu mu tablo? İki olasılık da oluştu. Şimdi Ceylin belli erikte. Bakıyorum Döne ve Faruk iki olasılıkta da şeftalide mi? Şeftali dikebiliyorlar bunlar demek ki. Ama Ali ile Berrin bir olasılıkta erikteyken ikinci olasılıkta kiraza geliyorlar. Ali ile Berrin'in erikte olma olasılığında Döne ya da Faruk'tan biri kirazda, biri şeftalide, Ela da kirazda kalmış oluyor. İndim, Ali ile Berrin'i kiraza aldığım zaman bu sefer Döne ile Faruk'tan biri erik, biri şeftali dikecek pozisyona düşüyor. Ela nereye düşüyor? Bu sefer eriğe düşüyor otomatik olarak. Buradan ÖSYM süper sorular da çıkarabilir size. Der ki Döne ile Faruk işte hangi ağacı dikmiş olamaz ya da olabilir. Ya da diyelim ki Ela diyelim ki şunu dikmişse, kiraz ağacını dikmişse aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Ya da diyelim ki Ela kiraz dikmediği bilindiğine göre hangisi yanlıştır gibi sorularla karşınıza çıkabilirler sevgili arkadaşlarım. Güzel. Bu soru çözümünü tamamlamış oluyoruz böylelikle arkadaşlarım. Böyle video atarak atarak soru çözerek inşallah seviyemizi de yükselteceğiz diyoruz. Kendine iyi bak. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Instagram'a da koptur gel. Kendine iyi bak arkadaşlarım. Umarım verimli oluyordur. Görüşmek üzere.